Bugün harika bir şey yapacağız. Beraber kurt avlayacağız, kurt oynayacağız. Bir şeyler yapacağız işte. Biliyorum.
Henüz ölen yok.
Herkes bir sus. Birçoğunuz bu oyunu biliyor. Ve ben de eskiden oynuyordum, artık hiç yani yüzüne bakmıyordum ama bakma zamanı geldi. Ve şu an bakıyorum, bok gibi oynuyorum. Eskiden de o kadar iyi değildim. Şu anda da bok gibiyim.
Son bir dakika.
Bir sus ya. Biz bilmiyor muyuz oğlum? Millet gerizekalı. Orada saniyesi yazıyor yani. Mal. Karakter nasıl bir tip ya? Bir bakayım abi.
Henüz ölen yok.
Kimse yok mu oğlum? Gerizekalı. Neyse malı izleyelim. Henüz ölen yok mu? Ben niye sadece bunu izliyorum o zaman? Ben gitmek istiyorum bundan. Nasıl gidiliyor?
Son yirmi beş saniye.
Bir sonraki karaktere geç, sol tık. Bir önceki karaktere geç, sağ tık diyor.
Henüz ölen yok.
Benim ben tıklıyorum. Bir sikim olmuyor. Neyse tamam olsun.
Son on saniye. Bomba yerleştirildi.
Bitti mi? Yok. Adamsın be Kaan. üç. Seviliyorsun kanka üç. Bu adamlar profesyonel ha. Bu, şu an izlediğim kişi profesyonel. Bu benim elime verir bak.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ya shut up ya. Silahınızı dört ayrı yönden yükseltme şansına sahipsiniz. Yükseltmek istediğiniz silahı önce envanterinizden seçmelisiniz diye bilgi.
Bomba imha edildi. Görev tamamlanamadı.
Sikeceğim sizin gibi takımı ya.
Kaybettik.
Küfür mü edeyim onu mu istiyorsunuz? Ya ben ne alacağım? Tamam şimdi oyun...
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Şimdi nasıl oynuyorum bu? Lan ne yapıyorsun lan sen? Lan!
Kırmızı takım ilk kaybını
Ne ara geldin oğlum? Işınlanıyor musun? Ya siktir lan, sensin mal. Amına kodumun ev evladı. Ölemez miyiz yani? Ben oyunu kaç yıldır oynamıyorum. Akredi deş değil o.
Ak ya oğlum bizim yani Türkçemize akredeş diye bir kelime yoktur. Türkçe öğren sonra gel buraya. Ben de mam demiş. Tövbe tövbe. Sana tövbe tövbe.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Sinki gibi göt kokularından yeniliyoruz yani. Her şeyi ben yapayım. Ben oynayayım. Ben niye bunu seçtim oğlum?
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Senin, senin takip edenin anasını sikeyim ben. Amına kodum sana. Kur... Hiç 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 elleme bunları. Gitsinler.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ananı sikeyim. Lan git. Git lan. Siktir git amına kodumun evladı. Böyle ölürsün. Bu kadar. Oynayın oğlum, oynayın. Biliyoruz da oynuyoruz ya. Ya biliyorum ben bu oyunu. üç yıldır iki yıldır oynamasam bile geçiyorum. Kilimi alıyorum. Kurt öldürüyorum. Kurt avlıyorum yani. Ya, ya öldür artık onu ya. Yok. İş yok iş. Takımı tek başıma sırtlayayım amına koyayım. Yani sikeceğim takımınızı da oyununuzu da.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
At kafası atıyorsan at. Tamam hadi yol verin. Tamam. Her silah deneyeceğim. Bu kez sıra sende. Oğlum ben bunu sevmedim.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Lan bunlar beni ne yapar oğlum ya, ben korkuyorum ciddi ciddi.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Kurt yok değil mi? Var var. Amını siktim kurdu. Lan çüş! Nasıl bir kurtsun sen? Ölümsüz müsün ya? Silah işlemiyor ki oğlum. Nasıl tanktan mı yapıldın sen? Demirden mi yapıldın? Kendi ölüme bakmak istemiyorum ya. Böyle ölüm olmaz ya. Sikeceğim şimdi ben böyle oyunu ya. Bu nasıl silah oğlum?
Bomba yerleştirildi.
Ya bir shut up ya. Bir konuşmayın şurada. Gereksiz gereksiz konuşuyorsunuz da insanı deli ediyorsunuz ya.
Görev tamam.
Benim sayemde.
Kazandık.
Benim sayemde yine kazanıyoruz. Yatın kalkın bana dua edin.
Ne? Ben bunu alırım oğlum. Ben bunda kill aldığıma göre.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Ah, hasiktir gelecek. Aa geldi. Ananı sikeyim senin. Senin ben ananı avradını soyun sopunu geleceğini geçmişini sikeyim.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ben senin gibi kurdum var ya. Kurt böyle kurt olmaz ya. Ne onun ismi, onun ismi ne? Söveyim, bir güzel küfür edeceğim. Neydin sen? G H J J J lan J J H G S H S ne, ne oluyor lan?
Mavi takımda ölen yok.
H G H S senin ananı götünden sikerim. Babanı babanla öpüşürüm. Babanla öpüşürüm. Babanla ilişkiye girerim. Bu burada beklesin, ben küfür edeceğim. Ben edeceğim onu. Tamam. Tamam oğlum. Tamam lan tamam. Sen, seni takip edelim de. Al adam seni takip ediyor. Öldürecek lan seni gerizekalı. Mal.
Görev tamam. Kazandık.
Öldürmüş ya. Tamam. Küfür edeceğim şimdi. Geç geç geç. Sen beni öldürüyorsun sen. Beni kim olduğumu bilmiyorsun. Kendim gösterme baktı. Küfür geçmedi ki ya.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Ne? Kes lan. Ya bu...
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
La çüş! Ya bu nasıl bir oyun? Bu oyun sikmişler. Bu oyun falan değil oğlum. Bu ne? Adam yanından geliyor. Oradan geliyor. Buradan geliyor. Portal mı açıyorsunuz? Işınlanıyor musunuz? Ya yok ya. Bok gibi oyun zaten. Ben niye bunu açtım ki, oynuyorum ki?
Mavi takımda ölen yok.
Mal gibi oyun ya. Kaybettik.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Kurtmuş. Ben senin kurtluğunu sikeyim. Kurt olun lan biraz. Ya yine bunu aldım ya. Ben bunu istemiyordum ki. Bombayı sallıyor.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Ne güzel salladım be. Şeref ananı sikeyim. Ananın amından kan alayım.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Sevgililer günü var diyor. Ne yapalım oğlum? Sevgililer günü varsa sevgilinin yanında dur. Wolf Team'deki kurtlarla mı sevgilisin sen? Hayırdır yani, ne alayım falan. Kesin sevgilisi yok. Bu arkadaşın sevgilisi yok. Burada dikkat toplamak için geçip sevgililer günü sana ne alayım?
Görev tamamlanamadı. Kayıp.
Oğlum sevgililer günü ise siktir git telefondan ara söyle. Geçmiş Wolf Team millet. Bu ne ya? Bir de altı nedir? Amına koyacağım ben böyle oyunun ciddi ciddi koyacağım. Tamam buraya geç. Savaş daha yapalım. Sonra ben siktir olup gideyim. Voltamı alayım gideyim ya. Başla orospu çocuğu başla.
Three, two, one. Wolf Team.
Aferin tamam. Zaten alırım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Benim kurdum bok gibidir abi ben. Bana bunu verdiyseniz abi öleceksiniz. Kaçarı yok yani. Kaçarı yok. Yanlış mıyım hocam? Sen anan ananı götünü sikeyim ya.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Adam gibi gel. Tamam tamam. Yok mu oğlum? Ve şu an izliyorum yani. Tamam biraz açılma vakti yani. Açılma vakti geliyor. Açılalım. Kim kimden oğlum? Sen bizden misin? Bizden galiba. Cidden oyunda baya güzel güzel oynuyorum. Ben ananı bak arkadan vurup etmeyin. Ciddi ciddi. Oğlum ben kendimi öldürdüm ya. Ya atla gitsin o zaman amına koyayım. <laughs> Yani herkesin bir rakibi var. Ben kendimle rakibim. Kendimle savaşıyorum şu an. Kurda bak. Böyle kurt mu olur? Milletin kurdu süslü püslü. Benim kurda bak.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Kimse yok. Sen sen yukarıdaki bekle beni. Azrail'in geliyor.
Mavi takım skorda öne geçti.
Ananı sikeyim. Öldür onu. Öldür onu. Beni uğraştırma. Ne oluyor lan? Eşya dükkanında indirim fırsatı beni bekliyormuş.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Ben bekle istemiyorum yani. Bekleme, siktir olup gitsin.
Mavi takım skorda öne geçti.
Mavi takımın amına koyayım.
Seni cidden sikerim ha. Seni sikerim bak, buraya geleceksin, seni ben öldüreceğim. Harbiden iyi botmuşum ama. Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Ya eskiden iyiydim biraz. Hiç artık oyunla alakam yok.
Sinsi Büyük. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oğlum merminin amına koyayım. Tam ortalığın amına koymuşum diyorum. Adamlar yine geliyor, beni beceriyor. Neyse bir kill aldık, bir kill aldık. Sen şş, oradaki. Ananı sikerim senin. Siktir, ananı sikerim senin ya.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Tabii ki. Bu takımda ben varsam öne geçiyor. Ben yoksam gidiyor takım. O yüzden sonuncuyum yani. Takımı ben sırtlıyorum. Oğlum ben niye kimse öldüremiyorum? Hasiktir hasiktir, yapma abi, yapma abi, yapma abi. Abi diyorsun. Abi, abilikten de mi anlamıyorsun? Ne alsam bunu al. Bu hoşuma gitti.
Kırmızı takım önde.
Çok sevimli sesi var.
Kazanıyor.
Orada mı? Al onu. Amınıza korum seni. Yani.
Büyük kurt.
Yani ikide beş. Kimin sayesinde? Benim sayemde. Çünkü ben o ananı sikeyim. Tamam. Oğlum tarama. Amınıza koyayım ya. Bir adam olun. Yanlış silah aldım. O tatlısın. Ben evet ben tatlı birisiyim. Evet çok tatlıyımdır. Şekerpare gibi birisiyimdir.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Beni sikmenizi rica ederim.
Mavi takım skorda öne geçti.
Kim vuruyor beni oğlum? Kendi kendime mi ölüyorum? Ben anlamadım ki. Birileri bana sıkıyor ama benim gö- benim gözümde sıkıntı var o zaman. Saklanalım biz. Biz savaştan uzak. Biz barış. Barış elçisiyiz. Barış'a her zaman evet. Yani.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ananı sikeyim, yapma abi, yapma. Özür dilerim, yapma. Git, ben de kurdum, git. Ben sizinki bir kurt değilim. Ben özentisiz kurdum ben. Ananı sikerim senin. Bana gerizekalı sen.
Tam kafa.
Yani.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Aa! <laughs> üç kill aldım oley. Kazandık.
Görev tamam.
Ben üç kill almasam bu takım otuz dokuza otuz yedi yeniliyordu.
Kazan.
Benim sayemde. Benim sayemde. sekiz kez ölmüşüm, o, onu umursamayın. Benim sayemde. <laughs> Yani çok iyiyim ben bu oyunu. Harikayım ben bu oyunda. Neyse tamam, sikerim ben böyle oyunu. Kapatıyorum.